Mirza, Mira nerede? Nerede Mirza, Mira? Mira. Aa, Mira sen nereye saklanmışsın anneciğim? Ben seni bulamadım. Ne yapıyorsun sen orada? Sana bakabilir. Şuraya bakın, ne kadar güzel oyuncaklarınız var. Mira, senin elinde ne var? <gasps> Mirza'nın çok güzel bir tane oyuncağı var Mira'nın elinde.
Ama, ama, ama
Mirza bakalım mı o ne? Mira bakayım. Ay ne kadar güzel bir ördek.
ördek.
Çıngıraklı ördek. Mira çıngıraklı ördeği sürüyor.
Ay yok, çıngırık önde değil.
Ama çok tatlı bir şey Mira bu. Sür ama koş.
Aa, bu deniz.
Koşarak sürersen denize mi? Deniz değil ki orası. Ay Mira ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun sen anneciğim? Deniz mi zannettin sen orayı?
Denizin.
Sen deniz mi sandın orayı? Kalk bakayım, kalk, ben sana bir şey göstereceğim. Çocuklar buraya baksanıza. Burada yılbaşı süsü.
Doğum günü.
Hayır, bu yılbaşı süsü. Yılbaşı geliyor ya, Noel Baba yapacağız sizi. Tak bakayım. Ay sen ne güzel oldun Mira, bakayım sana.
Prenses oldu.
Prenses oldun, çok tatlısın sen ya. Aa, o ne? Rüzgar gülü mü? Gel şuraya, gel şuraya oynayalım. Mirza, şuna bin, şuna bin anneciğim, şuna bin. <gasps> Bu çok güzel bir tane oyuncak, binsene anneciğim.
Yok, oyuncak değil, at. At, at oyuncağı.
At değil, fil, fil. Fil bu.
At oyuncağı.
Hayır, fil bu.
Ana bu at.
Heh.
Fil de.
Evet, hadi sen ona bin, sen ona bin.
Ata benziyor. Ata benziyor.
Ay.
Aa anne bu kız oyuncağı vardı ya, böyle sallıyorduk ya onlar da.
Bak bu da çok güzel. Bizim de var bundan değil mi? Hadi bin bakayım ona.
Ama hangisi vardı? Böyle sallanınca o mu vardı bizim?
Bizimki evde, evet kızım.
Ama o bizim değil mi zırhları?
Yo, o bizim değil, bu Mirza'nın. Hadi bin bakayım Mira, bakayım.
Aa. Aa bir kere
Ne yapıyorsun Miracığım sen ya? Ne yapıyorsun? Hadi şuna binmeni istiyorum birazcık ama. Ayakta binsene, nasıl duracak? Ayakta bin bakayım. Düşme tamam mı? Dikkat et. Aa Mira düşecek. Ay düşüyordun düşüyordun. Şimdi bence onu onu bir şey yapalım mı? Bir oyna bakayım, bu nasıl oluyor? Bu nasıl sürünüyor Mira? Aa, filin kafasını bana göstersene anneciğim. Göster bakayım filin kafasını.
Aa, böyle düzülüyor.
Böyle mi gidiyor? Mirza gelir misin?
Durmayacak.
Ha, Mirza'yı al gel anneciğim. Çocuklar şu filin tatlılığına bakın, ne kadar tatlı. Mirza! Neredesin sen? Gel Mira abla seninle oyun oynamak istiyor ama. Hadi koş koş. Mirza nerede Mira? Burada Mirza geldi. Ay hoş geldin Mirza. Hadi Mira, Mira ile oynamak ister misin Mirza? Bak Mira abla seninle oyun oynamak istiyor. Ay Mira, Mirza'nın ayağına yapıştı Mira bu. <laughs> Mira bu Mirza'nın ayağına yapıştı.
Aa, Tidi var yanında.
Gel. Gel Mirza.
Ay yanında Tidi var.
Ay, Mirza çok tatlı oldu.
Ay bir
Kedi mi? Ay ben kedilerden çok korkarım. Bana kedi gösterme.
Abi, abi şey, abi şey yapmıyor, bu oyuncak kedi.
Ama ben korkuyorum. Hayır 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 istemiyorum.
Hayır, hayır.
Tamam hadi ver. Ay kedicik çok tatlı. Sana mı vereyim? Hadi sana. Mirza'nın kedisi bu Mira.
Aa, o zaman ben de
Hadi köpeği al gel. Mirza balonu getir bakayım bana. Balon var orada. Mirza bak orada balon var ya. Teyzeye ver bakayım balonu. Ver bana balonu. Hadi al gel onları Mira. Balonu ver bana Mirza. Geldi burada bak. Bak burada burada. Gel gel oynayalım beraber. Hoppa. Yakala. Yakala yakala yakala. Mira. Hadi Mirza ile balon oynayalım mı? Böyle havaya atalım, yakalamaya çalışalım. Hadi bakalım.
Aa, kaybettik.
Burada zıplayabilirsin. Koş bakalım.
Ama ben tek ayak üstünde durabiliyorum.
Bakayım. Oo evet sen büyümüşsün ya.
Bir, iki, üç, dört.
Atalım mı Mirza? Hadi atalım. At havaya. Havaya at bakayım. Aa! Aa, Mira attım. Biz Mirzalara geldik. Mirza'nın oyuncaklarıyla oynuyoruz. Mirza çok eğlenceli oyunlar oynuyor.
Anne, şey, bunlar, bunlar niye burada evin içinde?
Anneciğim. Bir şey olmaz. Mirza oynamak istiyor annem.
Ama bunlar evin içinde.
O zaman ne yapalım? Herkese bay bay yapalım.
Abi şey yapacağım dur.
Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun sen o taşlarla?
Taksi.
Ay Mira ne kadar güzel şeyler yapıyorsun. Aferin sana Mira. Evet çok güzel oldu bence.
Yok yok, buluyor mu?
Ama o anlamıyor anneciğim, o küçük. Ben şimdi bunu kimin kafasına takayım acaba? Bu çok tatlı bir şey ya. Bir takın ya. Noel Baba olun. Yılbaşı ağacı olsun Mira. Mira
Aa, bunu buraya bağlayalım, ne olmuş o?
nereye bağlayacağız?
Orayı bağlayalım, yılbaşı olsun.
Yılbaşı ağacı alalım, bunu süsleyelim olur mu?
O zaman buraya ben bunu nasıl takacağız ki?
O oraya takılmaz anne. Biz bunu eve götüreceğiz. Yılbaşı ağacını süsleyeceğiz, tamam mı? Hadi arkadaşlara bay bay yap bakayım.
Onlar da yok.
Böyle ben başka video açacağım. Herkese bay bay yap. Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aa, şimdi haps.